Değerli arkadaşlarım, sağlık ve sıhhat dileyerek tekrar sizlerle birlikteyiz. Güzel bir hafta sonuydu. Yalnız haftanın, bana göre yılın en önemli maçlarından birisini izleyemedim maalesef arkadaşlar. Ekran görüntümde de gördüğünüz Anthony Yarde'ın antrenörü konuştu. Öncelikle Anthony Yarde ve Lyndon Arthur karşılaşması ile ilgili bir video yapma ihtiyacı hissettim. Taraflar neler konuştular maçtan sonra? Bunları tek tek sizlere aktaracağım arkadaşlar. Maçı ben izledim. Tabii ki yorumlarımı en sona bırakacağım. Şunun hemen bilgisini vereyim yalnız. Anthony Yarde ve Lyndon Arthur karşılaşmasının rövanşı olacak. Frank Warren bununla ilgili sözü verdi. Tarafların açıklamalarını sizlere aktaracağım. Arkadaşlar, maçı izledim ben. Daha sonra da Floyd Patterson'ın hayatıyla ilgili dedim birkaç şey yazayım. Prime Boxing kanalını da açtım. Sesi de biraz açtım. Televizyonun açıktı. Daha sonra uykuya daldım. Tabii ki alarmımı kurdum. Öncelikle alarmım bir çaldı ama kalkacak gücüm yoktu. Daha sonra Jimmy Lennon Jr. bazı açıklamalarda bulunuyordu. Sonra Lennox Lewis'i duydum. O bir şeyler söylüyor. En son kendime geldiğimde Errol Spence Jr. ve Danny Garcia karşılaşması 9. round bitmişti arkadaşlar. O maçla ilgili de tarafların açıklamalarını sizlere aktaracağım. Öncelikle Anthony Yarde ve Lyndon Arthur karşılaşmasında neler oldu onları sizlere hemen aktarayım. Öncelikle antrenörü konuştu arkadaşlar. Tunde yapmış olduğu açıklamada çok üzgünler ama tabii ki beni herkes bilir dedi. Ben dedi mazeret vermek istemiyorum. Biz bu maçı aslında dedi kazandık. Çok baskılı bir şekilde dedi. Birinci rounddan 12. rounda kadar tamamen dedi baskı kuraraktan bir maç götürdü Anthony Yarde. Tabii ki dedi rakip sadece dedi birkaç etkili jabları vardı. Onun haricinde dedi zaten bu jabları dedi blokaladı Anthony Yarde. Biz maçı kazanmıştık. İki hakem dedi çok yakın kararlar verdi. Hakemin birisinin verdiği karar diğerlerinden dedi çok farklıydı. Bu onun kariyeri. Çok genç bir boksör dedi Anthony Yarde. Tabii ki biz amatörden bugüne gelene kadar dedi rakiplerimizi hep knockout edeceğiz diye sözlerimiz vardı. Böyle bir sözümüz var dedi. Tekrar sıkı bir şekilde geleceğiz. Frank Warren da zaten bize dedi rövanş için söz verdi. Bir dahaki sefere dedi bu maçı hakemlere bırakmayacağız dedi. Tabii ki Anthony Yarde ailesinden dedi 4 kişiyi kaybetti bu yıl. Bu yıl dedi onun için çok zorlu bir yıldı. Ama dedi üstesinden geleceğiz. Ben dedi şu anda net bir açıklama yapmak istemiyorum. Öncelikle maçı tekrardan bir izleyeceğim dedi. Kayıtları tekrardan bir izleyeceğim. Yorumlarımı daha sonra yapacağım. Üzgünüz. Yani bu onun dedi kariyeri, onun kariyerini Kötü bir şekilde etkiledi tabii ki. Etkilemeye çalışıyorlar dedi hakemlerden için. Ama tabii ki verilen karara da saygılıyız diye açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Daha sonra da zaten Lyndon Arthur bazı açıklamalar yaptı. Onların açıklamalarına geçelim arkadaşlar. Lyndon'ın ilk açıklaması ben ondan daha üstündüm dedi. Çok etkili jablar kullandım. Zaten dedi birinci roundun sonunda onun yüzündeki izleri gördüm dedi. Bu nedenle jablarımın ona çok etkili olduğunun farkındaydım. O şekilde de devam ettim. Birkaç sefer onu dedi sağ yumrukla yakaladım. Tabii ki dedi her ikimiz de sürekli geldik. Hani sürekli baskı kuran boksörlerdik. İkimiz de dedi çok genciz ve rövanş maçı vereceğim zaten ona dedi. Hiç önemli değil. Ben diğer boksörler gibi dedi rövanştan kaçmıyorum dedi. Böyle de bir enteresan bir cümle kurdu. Rövanş maçı zaten yapacağız dedi ki Frank Warren da zaten rövanş maçının olacağını söyledi. Biraz duygulu anlar yaşadı. 10 yaşındayken kardeşini kaybetmiş. Biraz o yönden biraz duygulu. Ve 12. roundda Anthony Yarde etkiliydi dedi. Body shot'la geldi. Daha sonra dedi işte başıma bir yumruk aldım ama bunlar da benim canımı yakmadı. Ben kazandığıma inanıyorum. Çok etkiliydim dedi. Bu arada sunucu da yani jablarla ilgili geçtiğimiz hafta dedi Joe Joyce maçı vardı. Ondan dedi çok etkilenmişsin. Aynısını getirdim buraya dedi. Evet dedi. Lyndon Arthur yapmış olduğu açıklamada arkadaşlar ama rövanşı vereceğim dedi. Açıklamalar bu yönde. Bu arada tabii ki bir de şunu ilave edeyim arkadaşlar. Bahislerde Anthony Yarde üzerine çok oynanılmış. Yani Anthony Yarde'ın bu maçı alacağı çok konuşulmuş. Ben dedi kumar oynamıyorum ama dedi yakın arkadaşlarım vardı. Onlar dedi çok iyi paralar kazandı. Onlara da buradan iyi Noeller diliyorum şimdiden diye bu şekilde açıklamalarda bulundu. Anthony Yarde neler konuştu ona geçelim arkadaşlar. Maçın hemen sonunda Anthony Yarde ve Lyndon Arthur konuştu. Hala eldivenleri zaten ellerindeydi. Çıkartmamışlardı eldivenlerini. İlk soru Lyndon'a geldi. Sunucu dedi ki ya neden dedi hani sağ yumruğunu hiç kullanmadın? Ya sağ yumruğunda bir dedi sakatlık mı var? Neden bunu kullanma ihtiyacı hissetmedin? Rakibin dedi yani Anthony Yarde'ın savunması dedi çok sağlamdı. O nedenle dedi buna çok ihtiyaç duymadım. Yani bu dedi sonuçta bokstur dedi ama tabii ben ona rövanş maçı vereceğim dedi ama Anthony Yarde tabii ki burada en önemli açıklamaları Anthony Yarde yaptı. Bu ikinci mağlubiyetin ne düşünüyorsun dedi sunucu. Ben bu mağlubiyetlerimi zaten bir mağlubiyet olaraktan dedi kabul etmiyorum. Bugün dedi en baskılı, en iyi boksu yapan bendim. Hatta dedi onu son roundda neredeyse knockout edecektim.
Ben dedi bunu kabul etmiyorum. Bu bir soygundur dedi Anthony Yarde. Ama tabii dedi çıkıp da dedi bu bir soygundur diye bağırmayacağım dedi. Etkili olan bendim. Jablarını kullandı sadece dedi. Ama tabii ben de dedi onun yerine ben de jablarımı kullandım. Tamamen dedi zaten back foot şekilde hareket etti. Baskıyı ben kurmuştum. Kabul etmiyorum dedi. Rövanş maçı olacak ve her ikisi de zaten rövanş maçını yapmaya çok istekliler. Anthony Yarde çok üzgün arkadaşlar. Bu bir soygun dedi kısaca. Daha sonra tabii ki David Haye bazı açıklamalarda bulundu. Yine Anthony Yarde başka bir yerde tekrardan bir açıklamalar yaptı. Oralara geleceğiz arkadaşlar. Bakalım başka önemli isimler bu maçla ilgili neler konuşmuş. Arkadaşlar, Anthony Yarde yine bazı açıklamalar yapmış. David Haye'ye geçmeden önce burada da kısa bir açıklamada bulundu. Yüzündeki izler sorulmuş anladığım kadarıyla. Çünkü kısa bir video. Anthony Yarde yapmış olduğu açıklamada yani ben dedi yüzümden çok rahatlıkla, çok çok kolay bir şekilde dedi yüzümde iz oluşabiliyor. Hatta sparring yaparken bile dedi yüzümde dedi çok kolaylıkla dedi izler oluşuyor dedi. Böyle bir açıklamada bulundu. Tabii ki çok üzgün. Bu dedi insanların kariyeri, biz bunun için dedi çalışıyoruz ve kariyerin tabii ki boksta ne demek olduğunu biliyorsunuz dedi. Ben çok üzgünüm. Bana dedi sadece iki tane sağ yumruk geldi. Onun haricinde sürekli dedi jablarla dedi oyun kurdu. Ama dedi onun birçok jabını da dedi ben blokladım. Hani kendi jabımı kullandım. Zannediyorum herhalde dedi bunu ring kenarında puanlama yapan hakemler, öyle tahmin ediyorum, bunu görmedi. Gerçekten dedi çok üzgünüm. Ben dedi aslında çok mütevazi biriyim. Çok kızgınım. Ama gerçekten dedi mütevazi biriyim. O nedenle maçı tekrar tekrar dedi izleyeceğim. Hatalarım varsa da bu hatalarımı düzelteceğim dedi arkadaşlar. Çok üzgün. Bakalım David Haye ne tür açıklamalarda bulunmuş. Hemen ona geçelim. Değerli arkadaşlarım, David Haye'in açıklamalarına bakıyorum ama videoları sıralamıştım ben. Teker teker dedim onları sizlere aktarayım. Taraflar neler açıkladılar. Ama zannediyorum admin az önce o videoyu sildi arkadaşlar. Videoyu şu anda göremiyorum ama ben dün gece aklımda kalanları söyleyeyim. Çok önemli bir şey konuştu David Haye dün gece. Yani bu seviyedeki boksörlerin dedi bu seviyeleri çok iyi skorlarla geçmeleri gerekirdi dedi. Çok önemli bir açıklamaydı bana göre bu. Böyle bir açıklamada bulundu. Tabii bu maçla ilgili daha çok önemli isimler açıklama yapacaktır arkadaşlar.
Dediğim gibi rövanş maçı olacak. Anthony Yarde ve Lyndon Arthur karşılaşmasının rövanşı olacak. Taraflar da zaten şimdiden bunun sözünü verdiler, Frank Warren da dahil olmak üzere. Ben hemen kendi yorumumu ekleyeyim. Arkadaşlar, bir kere Anthony Yarde'ın kaybetmesine ben bir kere üzüldüm. Onu söyleyeyim. Ama böyle bir karar çıkmasına bir yandan da sevindim. Umarım bunlar Anthony Yarde'a bir ders olur arkadaşlar. Bakın, bu yıl çok büyük problemler yaşadı. Az önce de zaten antrenörü Tunde de bunu açıkladı. Ailesinden 4 kişi vefat etti. Dolayısıyla bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Tabii ki çok üzgün ama dedi ben dedi çok mütevazi biriyim. Kızgın olduğum halde bunu dedi çok belli etmiyorum. Çok daha iyi bir şekilde geleceğiz dedi. Arkadaşlar, Anthony Yarde'ın antrenörü Anthony Yarde'a artık bu saatten itibaren zarar vermeye başladı. Bu Kovalev maçından sonra aslında Anthony Yarde'ın Tunde'yi değiştirmesi gerekirdi arkadaşlar. Zaten Tunde'nin böyle bir hareketleri, tavırları, böyle bir gülüşleri beni zaten çok geriyor. Yani ben onu Anthony Yarde'a açık konuşayım ben yakıştıramıyorum. Tabii ki antrenörler önemlidir ama bu seviyedeki bir Anthony Yarde'a çok daha önemli bir üst seviye antrenörler olmalıdır diye düşünüyorum. Arkadaşlar, oyun planı hiç yoktu. Yani bir boksörün, bunu bütün önemli isimlerin açıklamaları zaten bu yönde oluyor. Ya bir boksörün bir A planı, B planı olur. Sizin bir planınız vardır. Karşı tarafa bu sökmedi. Yani o şekilde jab'larla yap. 12 round değil de istersen 102 round yap. Yani sistem aynı. Zaten değişmiyor ki. Birbirlerini çözdüler. Zaten maçın şekli 3. roundda Lennox Lewis'in de dediği gibi 3. roundda artık karşınızdakinin kim olduğunu anlıyorsunuz artık dedi. Dolayısıyla Anthony Yarde uzun bir süre arkadaşlar mesafe ayarını yapamadı. 12. roundda göstermiş olduğu performansı belki daha erken roundlarda gösterseydi, bir 8. 9. roundda, 10. roundda gösterseydi belki çok daha farklı bir skorla bu maçı alabilirdi. Her ikisi de aslında korkaraktan, hani korkaraktan diyeyim, çekinerekten, korkaraktan demeyeyim de biraz belki şey olur. Her ikisi de aslında birbirinden çekinerekten maç yaptılar. Çekindiler birbirlerinden. Daha sonra Anthony Yarde 12. roundda çok etkili bir şekilde geldi ama devamı gelmedi arkadaşlar. Yani rakip de, onu da söyleyeyim, rakip de sağlammış yani. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Ben umarım Anthony Yarde bundan sonra ki kariyerine çok iyi bir ekiple devam eder diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bunlar kolay değil çünkü amatörden bu zamana kadar birlikteler Tunde ile ama çok daha ciddi, çok daha profesyonel bir üst seviye antrenöre ihtiyacı var Anthony Yarde'ın. Ben üzüldüm ama bir yandan da dediğim gibi bazı şeyler de hani arkadaşlar Tunde'de bir şey var. Hani sürekli çok iyi olacak, çok mükemmel olacak. Hep böyle olumlu açıklamalar var ama icraat yok arkadaşlar. O nedenle Anthony Yarde'ın bir an evvel kendisine çeki düzen vermesi gerekir. Ekibini baştan aşağıya bana göre yenilemeli. Çünkü potansiyel var. Henüz daha yaşı çok genç. Bakalım rövanş maçında neler olacak arkadaşlar. Bunları da hep birlikte göreceğiz. Yine önemli açıklamalar olduğunda ben bu açıklamaları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, esen kalın.